Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Age of Empires Definitive Edition oynamaya başlayacağız. Evet. Şimdi zaten kaldığımız yerden devam edelim. Hollandalıları seçmiştik. Onları geliştirecektik. Arkadaşlar bu arada bu oyunun ücretsiz olan versiyonu.
Commando?
Ha, ücretsizle diğerinin arasında ne gibi bir fark var? Onu size söyleyeyim.
Ja. Ja. Juist.
Ücretsiz olanla ücretli olanın arasındaki fark oyunda kısıtlama olayı. Bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Nasıl bir kısıtlama olayı? Şimdi mesela medeniyet seçiyoruz. Seçtiğimiz medeniyet mesela 3 tane seçenek vermiş bize. 3 medeniyet var. Bu 3 medeniyetten herhangi bir tanesini seçebiliyoruz. Farklı bir medeniyet seçemiyoruz. Bu sürekli değişiyor tabi. Oyunun zamanlamasına göre bunu oyunun kurucuları ayarlıyorlar. Grafik kalitesi falan çok güzel. Harika boyutta. Ben çok beğendim yani açıkçası arkadaşlar. Kaliteli bir içerik üretilmiş.
Hallo? Ja? Commando?
Şunu bir alalım bari.
Juist. Klaar. Klaar. Oké. Ja?
Commando.
Commando? Oké. Klaar. Klaar.
Evet. Amsterdam Bankası demek istiyorum. Diğerlerine de bakarsak taş ustaları diyor. Rom Damıt mı? Neymiş? Köylüler pirinç ve tarlalarından daha hızlı sikke toplar. Bu kart bir kez gösterilebilir. Oyunun geri kalanı boyunca küçük bir yiyecek akışı seni zenginleştirir. Aslında bu daha mantıklı ya. Şunu diyecektim de. Neyse. <laughs> Alabildiğimizi, seçebildiğimizi seçelim. Ya faydasını göreceğizdir zaten. Yalnız çok kaliteli ya. Gerçekten çok kaliteli. Gerçekten uğraşmışlar, emek vermişler ve yapmışlar oyunu. Tekrardan.
Commando?
Hallo, ik ga.
Hemen de gelmesi güzel bir şey.
Ja. Juist. Klaar. Ja. Hallo, ik ga. Ja, juist.
Oyun böyle bu şekilde. Bu da vurulmuş ya. Bu Japon. <laughs> Japon da vardı gerçi, doğru. Japon medeniyeti de var. Tüccar.
Hallo?
Ha, kaliteli içerik ya. Güzel yapmışlar oyunu. Arkadaşlar çok fazla vaktinizi çalmak istemiyorum. Eğer ki videolar izlenirse serilerin devamı gelecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.